Sonra bugün gelen önemli bir diğer veri konut satışlarıydı. Tabii ki hiç kuşkusuz ki bu pandemi dönemiyle birlikte sert bir aşağı yönlü hareket var orada da. Ve bunu Agra Dönüşüm Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Şen'e değerlendirtelim. Nihat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Özlem Hanım. Hoş bulduk. Sağlıklı yayınlar diliyorum.
Hep birlikte efendim. Nihat Bey, bugün konut satışlarını karşıladık. Tabii dünya genelinde de düşüşler var. Düşüş trendindeyiz maalesef ama bizde de nasıl diyelim, lokomotif aslında sektörlerin başında geliyor inşaat. Nasıl değerlendiriyorsunuz son gelen rakamları?
Şimdi Nisan ayını değerlendirmeden Özlem Hanım, önce isterseniz Mart ayını bir değerlendirelim.
Lütfen.
Çünkü biliyorsunuz korona başlangıcı Mart ayının hemen hemen başlarıydı. Hemen direkt Nisan ayını baz aldığımızda belki yanıltıcı olabiliriz. Mart ayına baktığımızda geçen yılın aynı ayına göre mukayese ettiğimizde Mart ayında %3.4 bir artış gözükmekte ve 108.670 konutun satıldığını görmekteyiz. Bu satışlardan ipotekli konut satışlarına baktığımızda bir önceki yılın aynı ayına göre mukayese ettiğimizde yaklaşık %90.4 bir artış olup 43.329 konutun satıldığını görmekteyiz. Diğer satış türlerine baktığımızda Mart ayında ise gene bir önceki yılın aynı ayına göre mukayese ettiğimizde yaklaşık %20.6 azalarak 65.301 konutun satıldığını görmekteyiz. Satış şekline göre ilk el, yani hiç kullanılmamış olan dairelerin satışına baktığımızda Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre mukayese ettiğimizde yaklaşık %22.8 azalarak 34.089 konutun satıldığını görmekteyiz. Toplam konut satışlarına baktığımızda ilk el satışların toplam satışlardaki payı da yaklaşık %31.4 mertebelerinde. İkinci el konut satışlarına baktığımızda Mart ayında geçen yılın aynı ayıyla mukayese ettiğimizde yaklaşık %22,5 bir artışla 74.581 konutun satıldığını görmekteyiz. Şimdi burada ilk 3 ayı, yani Ocak ve Mart ayını mukayese ettiğimizde aynı dönemin bir önceki yıla mukayese ettiğimizde yaklaşık %33 bir artış görülmekte. Çok ilginç bir rakam vereceğim. Bu satışlarda ipotekli konut satışlarında geçen yılın aynı dönemine göre %238.6 bir artışla 129.299 konutun satıldığını, diğer konut satışlarında ise yaklaşık %3 bir azalmanın olduğunu görmekteyiz. Bunun nedeni malumunuz geçen sene bankalardaki konut kredi faiz oranları yüksekti. Konut kredi faiz oranlarının düşmesiyle birdenbire bu ipotekli konut satışlarında aşırı miktarda artış olmuştu.
Nisan ayına geldiğimizde Özlem Hanım, Nisan ayını da gene geçen yılın aynı ayıyla mukayese ettiğimizde ciddi bir düşüşle karşı karşıyayız ve %55.5 bir azalarak 42.783 konutun satıldığını görmekteyiz.
Evet.
Bu konut satışlarında ipotekli konut satışlarına baktığımızda geçen yılın aynı ayına göre baktığımızda %23.9 oranında bir azalma görerek 17.888 konutun satıldığını görmekteyiz. Diğer konut satışlarında ise bir önceki yılı mukayese ettiğimizde ise aynı aya göre %65.10 azalarak 25.695 konutun satıldığını görmekteyiz. Şimdi konut satışlarının toplamına baktığımızda ise ilk satışlarda bir önceki yılın aynı ayına göre yaklaşık %60.70 azalarak 14.848 konutun satıldığını görmekteyiz. Gene Ocak-Nisan dönemini mukayese ettiğimizde geçen yılın aynı dönemine göre baktığımızda %8.1 artış olmuş.
Hı hı.
Halbuki Ocak-Mart döneminde %33 mertebelerinde olan konut satış oranı Ocak-Nisan döneminde birdenbire %8.9 bir artışa tekabül etmiş.
Evet.
Burada gene ipotekli konut satışlarında artış görmekteyiz ve ilk el konutlara mukayese ettiğimizde bir azalma.
Evet.
Tabii bu koronanın başlamasıyla yabancılara konut satışlarında da ciddi bir azalma olmuş.
Evet.
Bir önceki yılın aynı ayına göre mukayese ettiğimizde yabancılara konut satışlarını yaklaşık %78.8 azalarak 790 konutun satıldığını görmekteyiz.
Hı hı. Evet. Nihat Bey,
Yani korona süreci malumunuz inşaat sektöründe ciddi anlamda etkilemiş durumda Özlem Hanım.
evet.
Ama normalliğe geçtiğimiz süreçte gene banka kredi faiz oranlarının düşük olmasıyla konut satışlarında bir hareketlilik beklemekle beraber artık yeni konutların, yeni dünya düzeninde ve yaşam şekillerimize uygun konutların bundan sonraki süreçlerde çok daha hızlı ben konut satışlarının olabileceğini düşünüyorum. Belki dikkat etmediğimiz konutlarımıza bu geçirdiğimiz pandemi, korona sürecinde, evde kaldığımız süreçte evlerimize daha fazla dikkat ettik.
Nihat Bey, ben de buna evet.
Bundan sonra böyle şeylerle çok daha fazla belki karşılaşabiliriz. Arzu etmiyoruz böyle bir şeyi ama artık planlamamızı, inşaatımızı, projelerimizi bu yeni yaşam şekline göre mutlaka dizayn etmek durumundayız. Artık vatandaşlarımız ne istediğini, nasıl bir daire istediğini çok daha bilinçli olarak bundan sonra Bakacaklar, inceleyecekler ve artık belki de konut satışlarımızı bizler bundan sonra dijital dünyada böyle üç boyutuyla vatandaşların içinde gezebileceği, onların ihtiyacına karşılık verebilecek konutlarımıza belki online satışlarla bundan sonraki süreçte yeni bir şekil alarak bu hizmete devam etmek mecburiyetindeyiz.
Evet. Nihat Bey,
Biliyorsunuz tapu satışları da artık online olarak yapılabilmekte. Artık yeni dünya düzeninde buna göre hareket etmek durumundayız.
Nihat Bey, son bir dakikamız kaldı. Aslında benim de değinmek istediğim konuya tam değindiniz. Düşen bu faiz oranlarıyla birlikte ertelenen talepler büyük ihtimalle ötelene ötelene artık bir alıcıya geçecektir normal bir döneme geçtiğimiz dönemde. Sizce fiyat artışı olacak mı? Bir dakikalık süremiz kaldı ama sizce konutlarda fiyat artışı da olur mu bu taleple birlikte?
Mutlaka bu normalleşme sürecine geçtiğimiz tarihten itibaren konut satışlarına talep artacaktır.
Hı hı.
Çünkü evde kaldıkları süreçte vatandaşlarımız belki huzurlu değildi ama fiyatların ve banka faizlerinin de düşük olması sebebiyle normalleşme sürecinde ben konut satışlarının artacağını ve taleplerin de artacağını, fakat taleplerin farklı bir isteklerle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet, yeni dünya düzeninde talepler de değişecek diyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz Nihat Bey efendim.
Evet. Rica ederim Özlem Hanım. Sağlıklı günlerde buluşmak.
Sizlere de efendim Agra Dönüşüm Yönetim Kurulu Başkanı Nihat Şen bizlerle birlikte oldu. Şimdi kısa bir araya çıkıyoruz. Aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.